Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AtomDelisi Osman ve bugün sizlerle ne yapıyoruz? Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırladığınız gibi bu e, şerefsiz ayının bölümünün birincisini oynamıştık ve ben böyle fazla atraksiyona girememiştim. Ama arkadaşlar bu sefer daha fazla atraksiyona gireceğiz, daha fazla şey yapacağız. Bu sefer değişik map'ten başladım. Hocam etrafı gezmekte başlayalım. Çok önemli bir yer değil burası. Bu ayı ile ilgili hemen ben hızlı bir şekilde geçmeye çalışayım buraları. Ananı ne oluyor? Bu kim lan? Biz büyüdük arkadaşlar galiba. Geri mi, ne yapacağız? Geri mi gideceğiz? Buraları geçelim bence. Çok da önemli değil yani. Evet, okuyamadım. Bir Allah'ını avradını. Bak şu kornaya bas kardeşim. Şu direksiyona bas. Evet. Aa evet, bizim ev duruyor bu arada. Ev bayağı yağmalanmış ve komşunun evinin amına gerçekten. Komşunun evi yıkılmış arkadaşlar. Yani düşünsenize burada e, o pi ayak o ne? O ne? Onlar depreşiyor. O ne arkadaşlar? Bir dakika bir dakika. Hey, hey. Abo abo dur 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 oğlum ya. Başım döndü. Yapma yapma yapma. Git tamam, eve git eve git ya kardeşim, eve gider misin tamam. O ne arkadaşlar burada? Ben hadi yakalamayayım ha. Evet. Buradan anahtar alacağız tamam. Normal yani zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Vay be, bu evde arkadaşlar hatırlıyorsunuz saat çalmıştım. Sadece onu yaptım ya, fazla da bir şey yapmadım. Evet, bu da galiba bizim evmiş. Bu arada şunu da söyleyeyim bu oynarken. Bu sefer daha fazla atraksiyona gireceğim. Önceki bölümde derken orada bir şey var bu arada, onu da gördüm de. Önceki bölümde hiç atraksiyona girmemiştim. Bayağı gireceğim ama o ne olur görmedim. Kim arıyor abi? Alo. Necmettin abi. Kanka o ne arkadaşlar bu arada, ben ciddiyiz. O ne abi? Biz hayal bir şey mi görüyoruz, gerçek mi? Başla artık arkadaşlar, ne oluyor ya? Ana. Ne oluyor oğlum? Beyler bu ne? Ah kulağım patladı oğlum, çok ses çok yüksek ya. Eyvah. Bu ne arkadaşlar? Adam apartman dikmiş ya. Abi adam apartman dikmiş. Kardeşim dün yoktun ya. Lan bir gün uyuduk bir gün. Oğlum bir de abi bu da ayı var. Sorun bu zaten. Yani bu adamın olması sorun değil, tamam mı? Onun piçe bak.
Ben ne olduğunu göremiyorum ki ya.
Hey.
Problemin ne lan?
Hey.
Ananı sikerim. Oh oğlum. Arkadaşlar kulaklığımdan sesi biraz kıstım. Size tabi fazla ama. Ben bu adamla bir derdim var öncelikle. Ben bu adamı sikerim. Amına koyarım seni. Gel lan buraya. Yakalamıyor ki. Aa, neden yakalamıyor bu arada?
Hey.
Aa, yakalamıyor lan.
Hey.
Tamam, <laughs> yakalıyormuş arkadaşlar. Yakalıyormuş. Evet tamam, sabah olduysa okey. Evet, burada bavulumuz var. Bavulumuzdan dürbünümüzü alıyoruz ve bu orospu, pardon. Bu orospuya bakıyoruz. Ee,
Hey.
abi şu tuşa basmamam <laughs> lazım. Şimdi burada tutkal var. Bu tutkal mı demek, bir dakika. Logo tutkal demek galiba. Bu bunu yaptık. Camını bir kıralım. Bir selamünaleyküm diyelim. Vay, kilit almış. Bayağı da kuvvetli attım. Evet, çek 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 çek. Anam. Bu ev bayağı büyük de. Oo. Lan onun benim evime kadar geldin. S**t lan.
Hey.
Bu ne? Neden öyle oldu? Bu ne oğlum, adam evime kadar geldi arkadaşlar.
Hey.
Bir dakika, bu amcayı burada evin içine evine kapatabilir miyiz? Ben böyle birazcık daha arkaya gideyim. Bu birazcık daha arkaya gelsin.
Hey.
Gel gel gel. Ha, arkadaşlar gelsin ki evin arkasında sık takılı kalsın. O gelmez şimdi büyük ihtimalle. Biraz beklerim bu arada. Hani ben beni görmesin. Bakayım eve gidecek mi, gitmezse onu orada kalsın, o biz eve gidelim. Evet burada ama nereye gidiyor? Gidiyor mu acaba geri yoksa arkada mı? Aa gitti. Nerede? Orospu çocuğu oraya kadar gitti.
Hey.
Buraya gelemez büyük ihtimalle bu arada, evet. Burada şeyi çalışmıyor.
Hey.
Hani kerim senin o amına.
Hey.
Abicim siktirip gider misin kendi evine? Aa, evet. O eve girerse yarraydık bu arada.
Hey.
Ya siktir git lan.
O evden şimdi sikse bakın. Sik o evden, tamam. Tamam, ben artık bunun evindeyim. Tamam, şimdi bir keşfedelim. Bakayım orada mı? Tamam, o baga soktuk arkadaşlar onu, tamam. Evet, şimdi burada tabak mamak. Ben şu an bu yokken en iyi vaktim bu. Hiçbir şey kapalanmadan, tamam mı? Hiçbir tuzağa falan basmadan. Bakın o yarrağımın kafası bir daha gelmez. Bir tuzağa falan basmadan şöyle her şeyi açayım. Evet. Kapıları açalım. Tamam. Oradan diye bir kolaçan da edelim. Tamam, o okey de tamam, o artık siksler gelmez. Şimdi kart lazım. Ee, bu levye lazım galiba bunları açmak için. Ee, başka bir şey lazım değil. Tamam, o zaman bunları sıra sıra arayacağız. Kamera mamera bir şey yok değil mi? Tamam, burada bir şey var. Bu ne? <clears throat> Bunun önemlisi burada bir şey var ve sarı anahtar istiyor. Tamam. Ee, burada bir yer var. Tamam, burada bir sistem var. Buraya atlamam lazım ama buradan atlayabiliyor muyum? Evet, atlayamıyorum galiba. Bir kere daha deneyelim, olmuyorsa olmuyor. Çünkü bu levyeyi açamıyoruz. Buraya zıplayacağız galiba. E, zıplanıyor da ya. Abi güzel zıplayamıyorum. Bir dakika gençler. Allah Allah. Oğlum. Tamam, açtık. Kapı açılma sesi de hani tam böyle şey, oyun açılma sesi var ya. Burada ne var? Ananı sikeyim, az kalsın düşüyordum. Evet, bir anahtar, o anahtarı alamam. Sikser. Ah. Oğlum oraya nasıl gideceğim? Aşağı düştüm, bir dakika, olmaz. Bu adam hala oradan. Bu adam artık arkadaşlar asla gelmez. yüzde yüz eminim. Biz o yüzden artık oyunu bitirebiliriz. Ama bir, bir yerde ölürüm büyük ihtimalle. Yanlışlıkla. O zaman bu adam eve ışınlanır büyük ihtimalle. Buraya nereden gel? Ha, buraya buradan bir kere de gelebilir miyim? Yok, gelemem ki. Tamam, buraya gelemiyorum. Sarı anahtar nerede? Tamam mı? Bunu bilmiyoruz. Buradan yukarı. Abi buradan da çıkamıyorum ki. Ne yapacağım? Ve bunu açtığımda başka bir yer mi açılıyor, kapanıyor? Bir dakika. Yo, alakası yok, tamam. E ne yapacağım abi? E <laughs> arkadaşlar ben tıkandım yani.
Yani ben sarı anahtarı bulamadım ki yani yapayım bunları. Neden her yerde göz var abi yani? Psikopat mısın dayı? Yani bir insan neden her yere göz koyar? Şurayı bir açabilsem. Ama diyor ki sarı anahtar lazım diyor. Tamam. Biz bir dışarı çıkalım. Şöyle birkaç tane kutu alalım orada yanımıza. Oraya gelemez arkadaşlar. Ah bu burada bir dakika. Heh tamam. Oğlum. Nasıl açacağım onu? Bir şey mi fırlatacağım? Ki bir şey de ya. Ya camımı kırmak istemiyorum. Duyar arkadaşlar. Bu şu an benim mal yukarıda olduğumu sanıyor, tamam mı? Onun şu an zekası öyle çalışıyor. Biraz aptal olduğu için. Bu arada bayağı da hızlı bir adam. Benim o yüzden şu an hızlı ve fast bir şekilde. Evet. Ya bula bula da bunu mu buldum kanka? Daha küçük bir şey yok muymuş ya? Maşallah. Şu ayakkabıyı alayım, tamam. O adam da orada. Kolay kolay gelmez arkadaşlar. Gelirse de benim için kötü olur. Yani sizin için bir şey yok. Sizin tek isteğiniz benim acı çekmem diyorsanız kötü bir şey acı çekmek. Ya adam bak. Oğlum arkası varmış. Arkasından yapayım ya. Abo. Vallahi oldu, tamam. Tamam arkadaşlar, bir hemen bak basalım oraya. Eyvah. Tamam. Evet, acil yol problemlerini açın dedi, açtım. Burası buraya çıkar. Burada ne var tam olarak? Evet, burada bir su var. Allah Allah. Gençler ben ne yapacağım? Ha, burası var. Bu ne lan? Bu neydi abi? Ayı burada. Aha. <gasps> Bir dakika, tam buraya atlayabiliriz. Oğlum bu evi yapan mimar ben amına koyayım yani. Böyle bir ev mi olur? Anamına koyayım ya.
Hey.
Gel lan. Sikerim seni ha, ona göre konuşacağım. Bu çocuğu ya. Sikerim belasını. Kodumun oğlu. Lan koydum senin evini, bekle şimdi sen. Gel lan buraya. Koyarım evine.
Hey.
Çocuğu camdan geliyor bu. Heh, gel gel aynı şekilde gel.
Hey.
Bak evime kadar gelme, bu birinci.
Hey.
Gel. Hani gelebiliyordun buraya. Gelsene buraya.
Hey. Hey.
Çoluk çocuğa atar yapmak kolay. Seni sikerim.
Hey.
Seni sikerim gelme amına oğlu. Yanında da ampul var ya.
Hey.
Bak. Ya oğlum hey hey diyoruz da yani sen her heyi anlıyor musun? Amına kodumun oğlu.
Hey.
Allah. Ya amına koyarım. Arkadaşlar ekranda bir de izi kalıyor ya. Ha bak orospu çocuğu bahçede. Dayı evine girmeme izin vermiyorsun ki.
Hey.
Oğlum amına. Ah! Dur lan. Lan dur lan. Araba bir yandan, araba bir yandan sen giriyorsun.
Hey.
Sikerim bak size. Evi yıka yıka geçti amına koyayım. An. Arkadaşlar ben bu orospu oynamayacağım. E, bugün burada bitirelim. Biliyorum video bayağı bir kısa oldu. Ben hemen bu piçin son bir kez bir yanına gideyim. Neredesin lan? Durun durun durun.
I am rather busy.
Durun aman evladım, ben amına koyacağım. Neyse arkadaşlar biz burada dediğim gibi bitirelim. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bunu da bir çağırayım bakayım.
Hey.
Nerede? Piç gelir. Şu an gelmiyor.
Hey.
Amına kodum ne oğlum, neredesin? Orospu çocuğu. Bu mu yani? Senin o ananı